Selam arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım görev Prince Ali Rescue görevi. Bu görev herhangi bir skill ya da e, şey skill gereksinimi yok. Yanımıza almamız gereken eşyalar: bir tane soft clay, üç tane ball of wool, bir tane yellow dye, red berries, ashes, bucket of water, pot of flour, bronze bar, pink skirt, ee, şöyle iki yüz üç yüz gold, üç tane bir, bir, bir tane de rope. Yanımıza almamız gereken eşyalar bunlar. Ee, görev yapmak için geleceğimiz yer, haritadan göstereyim. Şurası Al Kiharit. Lumbridge'in sağında şurada e, nöbetçiler olan kapı var. Buradan geçip aşağıya indiğimizde buraya gelebiliyoruz, Hasan'ın yanına. Görevi yapmaya başlayalım. <clears throat> Hasan'la konuşuyoruz. Burada beyaz elbiseli adam. İlk seçeneği seçiyoruz. Daha sonra Osman'ın yanına gidiyoruz. Osman da burada. Konuşuyoruz. Birinci seçeneği seçiyoruz. İkinci seçenek ve üçüncü seçenek. Şimdi gideceğimiz yer arkadaşlar şurası. Draynor Village. Lumbridge'in solu arkadaşlar. Tam şu noktaya geleceğiz. Burada Liliana adlı kişiyle konuşacağız. Ben şimdi oraya gidiyorum. Oraya gittiğimde videoyu başlatacağım. Ve evet, Lila'nın yanına geldik. Söylediğim yerde arkadaşlar. Tam Draynor Village'in e, buğday tarlasının şu sol altında. Talk to Lile, Lila. Neyse artık. Birinci seçenek. Birinci seçenek. İkinci seçenek. Ve üçüncü seçenek. Daha sonra şu karşıdaki Ned'e geliyoruz. Burada. Talk to Ned diyoruz.
Birinci seçenek, ikinci seçenek ve birinci seçenek. Ve will yaptı arkadaşlar. üç tane ball of bir şey vardı. Onları wig'e çevirdi. Daha sonra bu evin arkasındaki şuradaki şeyle konuşacağız. Adını da unuttum N P C'ni. Buraya geliyoruz. Talk to Egi. Heh, Egi'ydi evet. Egi ile konuşuyoruz. Birinci seçeneği seçiyoruz. Evet. Birinci seçeneği seçmiyoruz arkadaşlar. Yanlış seçtik. Tekrar konuşalım. Şu skin pasta yazanı seçin. Sonunda. Tekrardan skin pasta yazanı seçiyoruz. İki kere. Ve bize paste veriyor. Paste veriyor. Daha sonra çıkıyoruz buradan. Bunda use wig'e kullanıyoruz. Wig'i sarıya boyuyoruz. Sonra geliyoruz. Şuradaki hapishaneye gideceğiz. Prison. Şurada. Hızlı koşmamızı da açalım. Gardiyanlar saldırıyor çünkü. Direkt open door. İçeriye girdik. Close door dedik. Tamam. Şimdi Lady Kelly ile konuşacağız arkadaşlar. Şimdi Lady Kelly ile konuşuyoruz. Birinci seçenek. İkinci seçenek. Üçüncü seçenek. Sonra birinci seçenek. Tekrar birinci seçenek. Ve Soft Clay'in üzerine anahtar resmi geliyor arkadaşlar. Daha sonra tekrardan Osman'ın yanına döneceğiz. Şuraya. Şuraya geri döneceğiz. Ben buraya gidince videoyu başlatacağım. Evet, Osman'ın yanına tekrardan geldik. Ee, sonra konuşuyoruz.
İlk seçeneği seçiyoruz. Ve tekrardan e, Lila'nın yanına gideceğiz. Draynor Village. Ben yola çıkayım arkadaşlar. Gittiğimde tekrar başlatırım. Evet, tekrardan geldik Lila'nın yanına. Tam da gelmedik. Geldik sayılırız. Şurada. Sarı işaret. Tekrar konuşuyoruz Lila'yla. Bize anahtarı verecek. Anahtarı aldık. Tekrardan prison'a giriyoruz. Şuraya. Kapı da açık. Hızlı koş koş koş. Gir. Close door. Heh. Şimdi arkadaşlar şu e, Joe nerede? Şu Joe ile konuşacağız. Evet, Joe ile konuşuyoruz. İlk seçeneği seçiyoruz arkadaşlar. Bunu sarhoş edeceğiz. Biraları içiyor. Biraz daha iç hadi falan diyoruz. Ve içiyor hepsini. Sarhoş oluyor. Daha sonra Use Rope Lady Kelly. Onu da hallettik. Use Bronze Key, use. Şu kapıya kullanıyoruz. Ve Prens Ali ile konuşuyoruz. Seni kurtaracağım diyoruz. Ve gidiyor. Evet, tekrardan şimdi Hasan'ın yanına döneceğiz arkadaşlar. Ben Hasan'ın yanına gidince videoyu başlatacağım. Ve tekrardan Alkiari'de geldik. İlk görevi başladığımız yere. Hasan'ın yanına geliyoruz. Burada Hasan. Konuşuyoruz. Ve görevimiz bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.